Merhaba, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı pırasa yemeğini yapacağım. Kısaca malzemelerimi saymak istiyorum. 600 gram pırasam var. Bir tane orta boy havuç, 2 tane sivri biber, yarım parça kapya biber, bir kaşık pirinç yemek kaşığı, bir çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı salça, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı toz şeker ve şimdi malzemelerimi yıkadım, doğradım. Bir taneyi göstermek amaçlı size göstermek istiyorum. Şu şekil doğradım. Yarım parça parmak şeklinde şöyle doğradım. Şöyle ince ince havucumu da doğruyorum. Malzemelerimi hepsini yıkamıştım. Şimdi havuçlarımı aldım. Şimdi hemen yapılışına geçmek istiyorum. Tenceremi aldım. İçine zeytinyağımı döküyorum. Ocağın üstüne koyacağım. Şimdi yağım ısındı. Doğramış olduğum biberleri tencerenin içerisine alıyorum. Kavuracağım. Üzerine soymuş olduğum, doğradığım havucu koyuyorum. 1-2 dakika kavurdum. Şimdi bir çay kaşığı biber salçası vardı, içine koyuyorum. Çok az salça koyuyorum. Bir kaşık pirincim vardı, yemek kaşığı, içine döküyorum.
Şimdi doğradığım pırasalarımı üzerine döküyorum. Bakın üzerine pul biberim, karabiberim, toz şekerim, tuzum var. Üzerine ilave ediyorum. Üzerine bir su bardağı suyum var, döküyorum. Bir yarım su bardağı su daha ilave ediyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Kapağını üzerine koyuyorum. Zeytinyağlı pırasam pişti. Bir çay bardağı su daha ilave ettim. 15 dakika pişirdim. Şimdi sunum tabağına alacağım. Zeytinyağlı pırasamı tabağa koydum. Şimdi tam mevsimi, pişirmenizi arzu ederim. Bu arada videomu izlediyseniz beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.